Sıcaklığı 85 santigrat derece. Cezvenin içerisine önce kahve.
Kahveyi soğuk suyla yapın diyorlar hocam, doğru mu?
Yanlış. Türk kahvesi soğuk suyla demlenmez, sıcak suyla demlenir.
Peki.
Çünkü ateşe maruz kalma süresi ne kadar kısa olursa kahve o kadar aromatik olur. O yüzden evet.
Kaç gram su kullanıyoruz?
80 gram.
10 gram kahve, 80 gram su.
Evet.
Bu sizin özel reçeteniz mi yoksa herkes kullanabilir mi?
Evet, benim bu seneki yarışmadaki kullandığım reçete. Herkes kullanabilir. Tabii bu kahveden kahveye de değişir.
Kahveden kahveye değişir mi?
Fincanın ölçülerine göre de değişkenlik gösteriyor. Önce kahve, sonra suyu ilave ediyoruz.
Evet. Cam fincan kullanıyorsunuz ve cam cezve kullanıyorsunuz.
Evet. Sadece burada karıştırıyorum. İyice kahveyi çözüyorum. Sonra bir daha hiçbir şekilde müdahale bulunmadan kahveyi demlemeye